Yaz aylarında da güvenle kullanabildiğimiz Q-Switch Nd yag lazeri hangi amaçlarla uyguluyoruz? Q-Switch Nd yag lazer 1064 nanometre dalga boyunda özellikle pigmenti hedef alan bir lazer sistemidir. Özellikle yaz aylarında Q-Switch Nd yag lazer uygulamasıyla epilasyon lazerlerinin algılamadığı ayva tüyleri, ince ayva tüylerini sarartabiliyoruz. Bunun yanında karbon peeling uygulamasıyla akne ve akne sonrası kalan lekeleri tedavi edebiliyoruz. Q-Switch Nd yag lazer ayrıca derin lekelerde, özellikle hormonal komponenti olan melazma dediğimiz leke grubunda ve güneş lekelerinde de tedavide oldukça başarılı olmamızı sağlıyor. Bunun yanında dövme silme ve kaş tatuajlarını silme tedavilerinde de Q-Switch Nd yag lazer sıkça kullandığımız yöntemlerden biri. Detaylı bilgi ve randevu almak için kliniğimize ulaşabilirsiniz.